Ee, şimdi öncelikle sizlere gelişim nedir? Ee, bunu anlatarak başlamak istiyorum. Gelişim, e, bireyin döllenmeden ölünceye kadarki süreçte gelişim alanlarındaki sürekli değişimi ifade eder bize. Yani bireyin zihinsel, sosyal, duygusal, motor ve dil alanlarındaki değişimlerdir. Bizlerin en büyük yaşadığımız sıkıntısı gelişimin büyümeyle birbirine karıştırılıyor olduğu nokta. Büyüme dediğimiz insan bedeninin fiziksel yönden artışını ifade eder. Yani boy ve kilodur aslında. Ee, gelişim dediğimiz ise bireyin algılaması, anlaması, konuşması, e, el kol hareketleri, yürümesi, duyması, e, kendisiyle ve etrafıyla olan iletişimi gibi bütün özellikleri kapsar. Tabii ki gelişim, büyüme, öğrenme ve olgunlaşmanın etkisiyle olur. Ama tamamen büyümeden de farklı bir şeydir aslında. Peki gelişim neden önemli? Şimdi erken doğan bebekler gelişim olarak risk altında olan bebeklerdir. Yani gelişimsel riskler taşırlar. Ee, zaten Meltem Hanım Hanım da bundan birazcık bahsetti. Bu bebeklerin, e, geç yürüme, e, yaşıtlarıyla aynı zamanda yürüyememe, e, çeşitli öğrenme güçlükleri, bilişsel gecikmeler, e, okul döneminde öğrenme güçlükleri ve dikkat eksikliği tarzında bazı gelişimsel sıkıntılar yaşayabiliyorlar. O yüzden de erken doğan bebeklerin mutlaka ve mutlaka gelişim basamaklarını, e, zamanında kazanıp kazanamadığına dair, e, değerlendirilmesi yapılması gerekiyor. E, eğer varsa bu bebeklerde gelişim geriliği ile ilgili bir, bir durum, bunun saptanması açısından çok önemli. Neden erken dönemde önemli? Çünkü erken müdahale, e, erken müdahale önemli bir şey. Çocuğun var olan gelişimsel bir geriliği varsa bunun saptanması, var olan bu gelişimsel geriliği doğrultusunda uygun bir, e, destek verilmesi ve buna göre de uygun yerlere yönlendirilmesi açısından önemli bir şey. Ve o yüzden de mutlaka ve mutlaka erken doğan bebeklerin rutin muayenelerinin yanında gelişimsel taramalarının da yapılması lazım. Şimdi erken doğan bebekler sağlık açısından risk grubunda oldukları için bazı sağlık problemleriyle dünyaya geliyorlar ve tabii ki ilk önce, e, ilk amacımız bebeği yaşatmak ve sağlıklı bir şekilde yaşatmak oluyor. Bu bebeklerin sağlıkla ilgili problemleri ortadan kalktığı zaman maalesef ki aileler, e, artık her şey yolunda olduğunu düşünerek rutin, e, doktor muayenelerine gitmekten vazgeçiyorlar. Ta ki çocuklarında herhangi bir hastalık olduğunda ya da çocuk yürümeye başlamadığında ya da çocuk konuşmaya başlamadığında ya da çocuk beş yaşına geldiğinde yaşıtlarıyla aynı becerilere sahip olmadığında, kalemi tutamadığında ya da okuma, e, okul dönemine geldiğinde okuma yazmaya geçemediği zamanlarda, e, bir yerlere başvuruyorlar. Bizim amacımız ne? Erken dönemde müdahalede bulunmak. Erken doğan bebekler gelişim olarak risk altında olduğu için erken dönemde bu çocukların rutin muayenelerinin yanında mutlaka gelişimsel değerlendirmelerin yapılması gerekiyor ki eğer varsa gelişimsel bir gecikmesi bunları saptamamız açısından önemli bu. Önemli bizim için. Peki gelişimsel değerlendirmeler nasıl yapılır? Gelişimsel değerlendirmeleri çocuklara uygun gelişimsel tarama testleriyle yapıyoruz. Yapmış olduğumuz gelişimsel tarama testleri bize, e, çocuğun gelişim alanıyla ilgili spesifik bir bilgi veriyor. Çocuğun hangi alanda bir gecikmesi olduğuyla ilgili net bir bilgi sahibi olmamızı sağlıyor.
E, çocuğun e, kişisel sosyal alanı, ince motor alanı, kaba motor alanı, bilişsel ve dil alanını ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Hangi alanda bir gecikme varsa o alan doğrultusunda çocuğa destekli e, eğitimi e, veriyoruz. Aynı zamanda eğer gerek duyulursa bu çocuğu rehabilite edilmesi için uygun yerlere yönlendiriyoruz. Bu şekilde e, erken doğan bebeklerde mutlaka gelişimsel değerlendirmelerin yapılması gerekiyor. Şimdi erken doğan bebeklerde gelişimsel değerlendirme yapılırken mutlaka ve mutlaka düzeltilmiş yaş kullanıyoruz. Çünkü erken doğan bebekler e, doğdukları zamana göre değil, doğmaları gereken zamana göre değerlendirirler. Eğer bebeğimiz bizim otuz altı haftalık doğdu ise normal doğum kırk haftalık olarak kabul, kabul edildiği için o dört haftayı çıkartırız ve bir ay erken doğduğunu düşünürüz. Diyelim ki bebeğimiz bizim on bir aylık ise biz çocuğumuzun gelişimsel değerlendirmeyi on aya göre yaparız. Çünkü erken doğan bebekler e, yaşıtlarına göre bazı becerileri aynı zamanlarda yapamayabiliyorlar. iki yaşına kadar bu şekilde düzeltilmiş e, yaşa göre değerlendiririz. Nedenine de gelince az önce Özlem Hanım da bundan bahsetmişti zaten. Çünkü iki yaşına kadarki süreç beyin gelişiminin en hızlı olduğu dönemdir ve erken doğan bebeklerde erken müdahaleyle birlikte çocuklarda herhangi bir gelişimsel gerilik olmadan yaşıtlarıyla aynı paralelde gidecek düzeye getirilmesi sağlanabiliyor. O yüzden de mutlaka erken müdahalede bulunulması gerekiyor bu çocuklara. Düzeltilmiş yaşa göre çocuklarımızı değerlendirdiğimiz zaman dediğim gibi hangi gelişme alanında sıkıntı varsa bunu tespit ediyoruz. O alana göre bu çocuklara e, gerekiyorsa e, herhangi bir rehabilite merkezine ya da uygun erken müdahale programlarına yönlendiriyoruz. Ailelere bununla ilgili gerekli olan eğitimleri veriyoruz. E, yaşadığımız en önemli şeylerden birisi de şu. Şimdi az önce de söyledim, erken doğan bebekler bütün muayeneler bittiği zaman işimiz bitti oluyor. O yüzden bu çocukların mutlaka e, belli aralıklarla ki gelişim e, testleri yapıldığı zaman gelişimsel değerlendirmelerinde herhangi bir gecikme olmasa dahi belli aralıklarla mutlaka okul dönemine kadar gelişimsel değerlendirmelerin yapılması gerekiyor. Çünkü üç yaşına kadar her şey yolunda gidebiliyor ama üç yaşından sonra çocuk bazı becerileri bir anda e, kazanmamaya başlayabiliyor. Bazı gelişimsel gerilikler sonradan e, çocukların yaşları büyüdükçe de ortaya çıkı-, çıkabiliyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka okul sürecine kadar gelişimsel açıdan bu çocukların ayrıntılı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, bir de e, sadece bundan kısaca bahsedeceğim. E, sıfır üç yaş arasındaki çocuklar kaba taslak neler yapabilir diye. E, bu şu demek değil, e, sadece bir anne baba olarak çocuğunuzun hangi ayda neler yaptığını kaba taslak bilmeniz açısından söylüyorum ama şu unutulmaması lazım. Her çocuğun gelişim hızı birbirinden farklıdır ve her çocuk aynı beceriyi aynı zamanlarda göstermeyebilir. Sadece önlem olarak Bunları bilelim. Çünkü çocuğumuzla ilgili bir e, gecikme varsa bunu en iyi saptayabilecek olan, bundan kaynaklı olarak doktora başvuracak olan kişi öncelikle aile oluyor. O yüzden kısaca çocuk sıfır üç arası, yaş arasında neler yapar onlara bir bakmak istiyorum. Şimdi sıfır üç aylık bir bebek yüze bakar. Karşısındaki yüz konuşunca e, o yüzü e, görür ve aynı zamanda o yüze gülümser. E, yattığı yerden bir nesneyi gözleriyle takip edebilir. Agulama sesi gibi sesler çıkartır, özellikle ikinci aydan itibaren. Herhangi bir zil veya çıngırak sesine tepkide bulunur. Kol ve bacaklarını eşit bir şekilde hareket ettirebilir. Yüzü koyun yatırdığınız zaman da hafiften başını kaldırabilir. sıfır üç aya aylık dönemde kabataslak bebeğimiz bunları yapar. üç altı aylık dönemde çocuğun eline dokunduğunuz zaman nesneyi kavrayabilir. E, çocuğunuz küçük nesneleri izleyebilir. Nesneleri başını çevirerek artık takip edebilir. E, kucağınıza oturtturduğunuz zaman önünüzdeki, önündeki bir nesneyi uzanıp kavrayabilir. E, ellerini seyreder. Aynı zamanda bu dönemlerde sesli bir şekilde artık gülebilir. Otururken başını dik tutar, baş boyun kontrolü gelişmiştir. Dönmeye başlayabilir. Ee, arkasından seslendiğiniz zaman çocuğunuz o sese tepkide bulunabilir. İsmiyle seslendiğiniz zaman ismine dönebilir bu dönemlerde. Ve yavaş yavaş da aslında altıncı aydan sonra bu dönemlerde bir de de-, destekli bir şekilde oturmaya başlayabilir. Peki altı on iki aylık bebek neler yapar? Ee, konuşunca gülerek tepki verir. Yani ses çıkartarak güler. Ee, küçük nesneleri iki parmağıyla kavrayabilir. Bir nesneyi daha önceki aylarda uzanıp tuttuğu için bu aylarda da artık bir nesneyi diğer elinden öbür eline geçirebilir. İki nesneyi birbirine vurabilir. Aynı zamanda alkış yapabilir, bay bay yapabilir. Çocuğunuzun eline verdiğiniz bir yiyeceği ağzına götürüp onu yemeye başlayabilir. Ee, aynı zamanda e, bap bap bap, dat dat dat, mam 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 gibi babıldama gibi sesleri çıkartabilir. Ee, özellikle çocuğumuz on on ikinci aylarda tek kelimeler artık söylemeye başlayabilir. sekizinci aylarda desteksiz artık oturmaya başlayabilir. Ee, on ikinci ayda bazı çocuklarımız yürüyebiliyor ama bu aylarda çocuğumuz tamamen artık sıralamada yapabiliyor olması gerekiyor. Tutunarak ayakta da durabilir bu aylarda. Peki on iki on sekiz aylık çocuklarda e, ne gibi şeyler gözlemliyoruz? E, on on iki aylık bebekler artık bağımsız bir şekilde yürüyebilirler. En az on tane anlamlı kelimelerinin olması gerekir. Belli hayvan seslerini taklit edebilirler. E, eline bir bardak verdiğiniz zaman bardağı tutup su içebilirler. Karşılıklı olarak bir yetişkinle top yuvarlama şeklinde top atma gibi oyunlar oynayabilirler. on sekiz yirmi dört aylık bebeklere gelince bu bebe-, bebekler ev işlerini taklit edebilirler. Örneğin bir sehpayı silerken siz, onun, o da sizinle beraber sehpayı silebilir. Siz bir bebeği uyuturken e, e diye sizin gibi aynı şekilde bebeği uyutmayı taklit edebilir. E, yeri gırgırlarken ya da süpürge yaparken süpürgeyi tutup o da sizin gibi yapmaya çalışabilir. Bu dönemde iki kelimelik cümleler başlar. Nedir bunlar? Anne ver, baba aç, İşte, e, baba gitti şeklinde iki tane kelimeyi yan yana getirerek birleştirmeye başlar. İki kelimelik cümleler kurmaya başlar. Bu dönemde koşar ve zıplar. Aynı zamanda vücut kısımlarından bir kısmını gösterebilir. Yani bebeğinize burnun nerede dediğinde burnunu tutma, saçın nerede dediğinde saçını tutma. Ee, burada şuna değinmek istiyorum. Yemek yiyeceğiz, ağzını aç, burnunu sileceğiz dediğinizdeki olayla burnun nerede göster birbirinden farklı şeylerdir. Bunu değerlendirirken e, bunu göz önünde bulundurmanızı isterim. Burnun nerede göster dediğinizde burnunu göster. Çünkü yemek yiyeceğiz, ağzını aç dediğiniz zaman açabileceği tek yer ağzı ve çocuk ağzını açar otomatikman. Ve anne baba der ki evet ağzını biliyor. Bu tamamen farklı bir şeydir. E, çünkü bir ihtiyaç doğrultusunda yaptığı bir beceridir bu. O yüzden e, bu dönemlerde vücut kısımlarının bir kısmını seçmesini bekleriz. Koşar ve zıplar. Aynı zamanda evin içerisinde getir götür işlerini yapar. Komutlar dediğimiz olaydır aslında bu. İşte bunu babaya götür dediğiniz zaman babaya götür. Hadi bunu çöpe at dediğiniz zaman çöpe atar. İşte bunu anneye ver dediğinizde anneye verir. Bu şekilde basit ev işlerinde, getir götür işlerinde size yardım edebilir. Aynı zamanda bu dönemde çocuğunuzun eline bir ka-, kağıt kalem geçtiğinde hemen karalamalara başlayabilir. Peki üç yaşında neler yapar? Artık bu dönemlerde üç dört kelimelik cümleler kurmaya başlar çocuğunuz. Bol bol soru sorar. Sürekli neden, niçin şeklinde soruların arkası gelmez bu dönemde. E, şarkı söyleyebilir. Bu dönemde artık basit çizimler yapabilir. İç içe geçen daireler, yukarıdan aşağı çizilen çizgiler şeklinde. Kalem ve kağıda daha bir ilgisinin olduğu bir dönemdir. Tuvalet eğitimi artık bu dönemde birazcık, e, bu dönemde tamamen oturmuştur. E, bağımsız bir şekilde bazı kıyafetlerini çıkartabilirler bu dönemde. Hayali oyunlar oynarlar. E, yaşıtlarıyla aynı ortamda birlikte oyun oynarlar ama birlikte dediğim yaşıtıyla birlikte değil, aynı ortamda paralel oyun dediğimiz yan yana oyunları, e, oynayabilirler. E, şarkı söyleyebilir dediğim. Tek ayak üzerinde çok kısa süreli bir şekilde de bu dönemde çocuklar artık durabilirler. Bunları kabataslak anlattım. E, sebebine de gelince çünkü anne baba olarak çocuğunuzun tahmini olarak hangi aylarda ve hangi yaşlarda neleri yaptığını bilmemiz, çocuğumuzla ilgili herhangi bir sıkıntının var olup olmadığıyla ilgili bize bir rehber olsun diye ifade ettim. Ama şunu unutmamak lazım. Çocuğunuzdaki eğer o ayda ya da o yaş, o yaşta herhangi bir beceriyi sergilemediğini gördüğünüz zaman lütfen hemen tedirgin olmayın. Vah vah işte şu an şu beceriyi yapamıyor gibi tedirgin olmadan gerekli uzmanlara başvurun ve çocuğunuzun gerekli bir şekilde değerlendirilmesi yapılsın. Az önce de söylediğim gibi her çocuğun gelişim hızı birbirinden farklı ve her çocuk aynı, e, gelişim basamaklarını aynı zamanda sergileyemeyebiliyor. E, bir de en önemli şeylerden biri erken doğan bebeklerde çok fazla benim poliklinikte karşılaştığım bir durum. Çocuğun sağlıkla ilgili bütün problemleri geçtikten sonra ki prematüre annelerini dinledim zaten. E, hatta onun üstüne dedim ki yani bizim anlatacak bir şeyimiz pek kalmadı herhalde dedim.
E, var olan duygusal durumdan kaynaklı. Evet, çok zor bir süreç bu süreç. E, ve çocuklar gerçekten çok ailede, çocukta çok zor bir süreçten sonra sağlıklı bir çocuk haline gelebiliyor. Ama eğer çocuğunuzun sağlıkla ilgili herhangi bir problemi yoksa artık çocuklarınızı aşırı koruyucu tutumdan da sakınmanız gerekiyor. Bunun sebebi de şu, zaten erken doğduğu için zaten bu çocuklar risk altında olan çocuklar. Zaten öğrenmeyle ilgili sıkıntı yaşama riskleri olan bir grupta ve bizler de aşırı koruyucu davranarak bu çocukların bazı şeyleri öğrenmesini engelleyebiliyoruz. Çünkü çocuklar deneyerek, yaşamlayarak öğrenirler. O yüzden bazen çocuğumuzu düşünüp aşırı koruyucu bir tutumdan mutlaka sakınmamız gerekiyor ve şunu unutmamamız lazım. Her erken doğan çocuğun gelişimsel bir geriliği olacaktır, gelişimsel bir nörolojik problemi olacaktır anlamına gelmiyor. Ama bizler önlem almalıyız. O yüzden mutlaka ve mutlaka okul dönemine kadar çocuklarımızın belli aralıklarla gelişimsel takiplerini yaptırmalıyız. Birazcık hızlı anlattım, kusura bakmayın, çok heyecanlıyım çünkü ama kısaca e, anlatmak istediğim şeyi umarım verebilmişimdir sizlere. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.